Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenim Buğra ile beraber Brawl Stars oynuyoruz ve kaçıncı bölümdeyiz?
6.
Arkadaşlar 6. bölümün olduğumuzu. Uzun zamandır
Vallahi bayağı çektik. Neyse bu arada video çekemiyoruz çünkü ben aramızda bozuşma gibi hiçbir şey olmadı.
Aynen.
Ama yani ben de biraz tatil yaptık ya sanki videolardan.
Aynen arkadaşlar, zaten dün daha yeni yüklemiştim bölümü. Bugün de çek arkadaşlar yani. Az.
Neyse ne olacak ya.
Yani şu an saat 10.
Bende koltuğun pini var. Nasıl?
Güzel. Bence bu harika.
Bu da var.
Evet, o zaman arkadaşlar bu mısın?
Bu da var.
Robot yapacağız.
Bu kadar ya.
Evet, hazır.
Atma tamam mı?
Tamam.
Hadi başla.
Başladım.
Sen hiç atma.
Kanka ben bundan önce birkaç tane maç yaptım.
Büyü at.
3 tane kupa eksik aldım. 3 tane eksik kupa aldım.
Oğlum burada eksi alınmıyor. Sen nasıl bir şey başarmışsın be?
Kanka eksi 3 kupa yedim şey arkadaşlarım.
Oğlum eksi 3 kupa gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Burada söyle.
Hayır hayır. Maçta değil.
Ne oyunu?
Ulaş yapma.
Ha? Ben de diyorum kupa
Ya o ben böyle ya. Kanka güzel. Hangisi? Tamam. Kanka sakın küçükler.
Oğlum ismi bak işte.
Hayır hayır.
Neyse kulübümüze bir yapılmış.
Aynen aynen, thank you. Hayır.
Kulübüne gösterirsin.
Heh, tamam. Kanka benim telefon otomatikman oynama. Hiçbir şey yapmıyorum ben.
Gençler.
Heh.
Şey ya. Kulübü gösteriyoruz. Brawl Stars
Kişi olduk. Kaç kişi olduk?
kişiler de katılsın yani.
Burak kulüpte kaç kişi olduk?
Vallahi Allah.
Kanka kullan. Ulti maçı.
Ben vur kanka. Şunu. Bak benim çek.
İyi. Vurdum.
Gitti. Kişiler çok olacak.
Heh. Buradan tamam. Hallet. Evet. Hayır. Canım az. Heh. Buraya. Oğlum alkol oynuyor ha.
Mert sen benim bad girl'ümsün.
Yanlış yaptım ya, kusura bakma.
Bir şey olmaz. Sonu. Sen bad girl'ümsün.
Ne oluyor?
Kanka bir
Sen ölürsün kanka. Gör.
anladım ben, anladım, tamam.
Canım iyi. Hadi.
Evet, kazandık.
Gel. %92 ile bitirdik. Gayet iyi. Kim izliyor lan bizi?
Aynen aynen.
Kim izliyor lan?
Hamza izliyorsa
Ha, başkaymış. El Primo izliyorlarmış.
kanka Hamza bizi davet ediyor.
Ya da sen.
Reddedeceğim bir saniye, biz Buğra'yla oynuyoruz.
Kanka kulübü göster. Kaç kişiyiz? 6 kişiyiz.
Yok oğlum Hamza beni davet ediyor. Hayır hayır Ali oğlum.
Hileci.
Evet arkadaşlar, hemen kulübümüzü gösteriyorum.
Bak kulübü gösterdin mi kulüp?
Kanka sen Hamza'yı yazsana. Biz şu an oyundayız ya.
Mert.
Evet arkadaşlar, bu bizim kulübümüz, katılabilirsiniz. Ne oldu kanka?
Oğlum sesin bana çok kötü geliyor.
Yok kanka, niye?
Kulübü gösterdin mi?
Gösterdim.
Tamam. Hadi gel.
Hadi bakalım. Kanka Hamza'ya yaz. Hamza bana patlatıyor ya. Üf. Yani arkadaşlar. Evet aynen öyle.
Aslında savunabilir yani kalkan.
Hamza bana mesaj atıyor.
Geber Frey, geber. Geber.
Arkadaşlar şu an duyduğunuz sesler Hamza'nın mesaj sesi.
Kanka
Buraya.
bunu bilmeyen yoktur. Asya. Sen söyleme. Asya. Bunu yazın.
Soğuk bir Buğra, soğuk bir espri yap.
Devamını. Asya gerisi ne?
Arkadaşlar şimdi bir soğuk
Asya söyleyin. Bunlar.
espri yapacağım arkadaşlar şimdi. Hazır mısınız? Ya. Heh, söylüyorum.
Söyleme söyleme. Sen neden söylüyorsun?
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya.
Söyledin mi?
Söylemek yasak mı?
Hayır, daha demin benim dediğimi yani söyleme.
Ay yok, onu söylemeyeceğim.
Asya gerisini.
Onu ben de bilmiyorum zaten. Duyamadım ki.
Neyse tamam. Gençler siz yorumlara Asya gerisini yazın.
Aynen.
Asya nokta nokta nokta.
Ya arkadaşlar bir espri yapacaktım.
Hadi bulun. Bulanlara ben like. Mert de kalp.
Arkadaşlar esprimi yapıyorum.
Ana.
Bir tane adam araba almış ve güle güle kullanmış.
Hiç.
Neden güle kullanmış?
Lan o.
Neden güle güle kullanmış?
Kalet savun.
Cevabını yorumlara yazın.
Kalet nasıl savunursun? Güm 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 güm. Tamam ya biz savunduk. Güm, güm. Mert yardım et. Help me please help.
Lan yanlışlıkla ultiye bastım yine ya.
Bir şey olmaz. Hadi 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 hadi. Kazanalım bize yeter be.
Kanka lan lanet olsun, git şuradan.
Vallahi lanet olsun git şuradan ama.
Ulan git şuradan artık.
Lan iyi misin?
Allah ben gol. Ben gol. Bitti.
Eh tamam, kazandık kanka.
53. 53, %53 kaldı. Ben de görev tamamladım ha.
Tamam. Kanka.
Var ya benim Brawl Pass'imin fullü bitti. Hepsi bitti.
Arkadaşlar ben videoyu dolduruyorum.
70'e kadar bitti.
Buğra'ya bir şey söyleyeceğim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Arkadaşlar bu videoya tam tamına 5 like'dan fazla gelsin. Bu arada videodan çok az izleniyor.
Evet arkadaşlar.
Neden bilmiyorum. Artık düşüşlerdeyiz be.
Evet arkadaşlar bu videoya arkadaşlar benim az önce dediğim soğuk esprinin cevabını yazmayı unutmayın.
Hazır ver.
Şey arkadaşlar neydi onun adı? Bir tane adam araba almış ve güle güle kullanmış. Neden güle güle kullanmış? Bunun cevabını yorumlara yazın.
Oğlum bu çok basit. Benimkini de söyleyin.
Hayır söyleme. Söyleme. Söyleme.
Asya gerisi. Gerisini söyleyin. Asya. Gerisi sizde. Tamam mı?
Haydi bakalım başlıyoruz kanka.
Kanka 2 dakika bir videoyu durdursana. Ya da size
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın videoyu dondurduk.
gençler çok kötü bir sırrımı söyledim. Daha demin yaşandı. Üy.
<laughs> Yok kanka.
Bilmek isteyenler bu videoya artı 5 like.
Kanka yok yok.
Bilmeseniz daha iyi.
Bir saniye.
Of fena.
Kurtardım seni kanka.
Aa var ya 2 tane Jesse talidini açarsa var ya üf robot biter ha, değil mi?
Aynen aynen. Shelly de ultisini bir açıyor.
Ben onu düşünmeye çalışıyorum. Keşke var ya Tem gelseydi ya takımımıza. 8 bit de olabilirdi.
Ya da şey.
Gençler haftayla video gelmesini istiyorsanız bu videoya artı tekrar 5 like.
Kanka 5 like az ya. Biraz fazla gelsin.
7 like. Yok 7 gelmiyor.
7 like.
7 hiç gelmiyor.
Kanka birinci videolarımız 10 gelmiş. Niye nasıl gelmez?
Ve gençler yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız
30 abone. <laughs>
30 abone maalesef. Artık o kadar da değil yani.
Yuh.
Oha. Oğlum robotu ortaya getirin, ortaya getirin, kasaya getirin.
Lan roket atıyor.
İki tane palet boşu boşuna duruyor mal gibi.
Lan roket atıyor. Kim roket atıyor? Geber lan.
Biz mi atıyoruz sence? Allah Allah, kim atabiliyor? Kim atabilir?
Kanka. Tamam tamam kızma.
Oha lan nasıl oradan vurdun ya?
Vurabilir kanka.
Oha! Kanka tuvaletler mahvediyor. Tu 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 tu.
Ne? Kim ateş ediyor ya?
Ve biz de mahvoluyoruz. Yaşasın!
Tamam.
En sevdiğim.
<laughs> Buğra ne diyorsun kanka? İngilizce konuş.
Kanka bugün yemekte ne var? Taramalı tüfek.
Bugün yemekte
Vay en sevdiğim. Ağzına sıkıyorum.
ne var? Mermi var. Al.
Vay en sevdiğim.
Allah bittik.
Beni mi istiyorsun ha? Beni mi istiyorsun? O zaman al. Aa, kaçıncı oldu? Yendik mi kanka?
Ana sen de mi onları biliyorsun lan? Animasyonlu.
Ha, TikTok'ta görüyorum.
Beni mi istiyorsun? Al. Eyvallah.
TikTok'ta görüyorum. Karşıma çıkıyor bazen.
Kanka videoyu bir durdursana.
Evet kardeşlerim, arkadaşlarım ve ablalarım, abilerim devam ediyoruz.
Gençler bu arada yüzümüzü göstermeden önce bir şey diyebiliriz yani. Ondan diyelim 30 abone olduk. Ondan önce bir şey söyleyeceğiz. Ondan sonra ben söyleyeceğim hatta.
Ne diyorsun kanka ya?
Harbi ben bir şey söyleyeceğim.
Kanka ne yapıyorsun orada? Dur ben de döneyim bari. Çok eğlenceli.
Yok kanka. Robot gelmiyor ya, bekliyorum.
Tamam.
Kanka benim kesinlikle ultimi açmam lazım da. Mah köyünde yani doğmuyor.
Kanka çabuk o zaman sen robotlara doğru saldır. Saldırınca ulti açılıyor.
Kanka biz şu an uzmandayız ha. Bayağı zorlanacağız yani.
Kanka ultini şeyde kullanma bu robotlarda. Büyükte kullan. Git lan şuradan. Git lan şuradan.
Ay git ay.
Kanka yardım edin, mermim bitiyor.
Ya İkra geldi kanka. Gençler arkadan ses gelirse.
Lan yanlışlıkla ultimi boşa kullandım ya.
İkra sus, tamam mı?
Bu arkadaşlar bu arada Buğra'nın kardeşi var.
Şu an geldi. İkra merhaba de.
Merhaba de.
Merhaba.
Gel yanıma da öyle de.
Evet. İkra.
Merhaba.
İkra'nın da ekstra İkra'nın da suratını görmenizi istiyorsanız.
Görmek istiyorsanız 50 abone. <laughs>
İkra o kadar özel kardeşimiz ki.
Like atın, abone olun.
Aynen İkra o kadar özel ki.
Like atın, abone olun, ondan sonra gerçek yüzümü görebilirsiniz.
Aynen öyle.
Vay.
Vay.
İnşallah videoya çıkmıştır.
Bence de çıkmıştır.
Çocuk çok akıllı var ya.
İkra. Gençler lan bittik bittik bittik.
Oha. Kanka bu sefer videoya başlamadan önce ses kontrolü yapmayı unuttuk.
Oha baksana robotlara. Tamam.
Kaybettik ya. Tüh. Yeni olan bana oldu. Eksi.
Kanka bence artık daha oynamasak mı? Çünkü burası artık çok zorlaştı. Kanka seviye yap.
Ne?
En yüksek seviyeli karakterlerin ne? Benim altılık şeyli, senin de altılık şeyli.
Shelly. Shelly, Nita, sonra Shelly, Nita, Chrome. Başka bir de Rosa. Bir de El Primo, Colt.
Kanka kaç level var senin?
Bunu açsana.
Kankam. Lever'ım nerede yazıyor?
Oğlum yazıyor işte seviye ya, sağ altta karakterlerin profilinde.
Kanka Brock'un kupası çok yüksek. Ben Brock'la oynayacağım.
Hayır hayır hayır, Brock asla oynanmaz.
Tamam. Ne oyun?
Full level mı? Oğlum Brock asla oynanmaz. Full level bile olsa oynanmaz. Çünkü Brock bir keskin nişancı ve teker teker vuruyor.
Bu nasıl?
Bale hayır.
Bu nasıl?
Ben seçerim. Ben seçerim.
Bu nasıl?
5, 3, 4, 4, 5, 6.
Ne altısı kanka?
Bence sen Shelly'de kal ya.
Aynen arkadaşlar.
Bence sen Shelly'de kal.
Benim Shelly'min kupası yüksek.
Aynen.
Yani oyuna ilk başladığımız karakterin tabii ki kupası yüksek olur.
Yo ne alaka?
Kanka hep onunla oynadık ya oyuna başlayınca.
Hadi hadi gel gel. Hazır. Hadi ya yanımıza çok iyi birisi gelsin. Evet iki Shelly şimdi kesinlikle onları taşır.
Tamam aldık biz bu maçı.
Oğlum alamayız. Senden izin aldık bir git ya. Tamam Mert. Adam şey ultini hemencecik kasman lazım kanka.
Kanka yardım edin. Heh, tamam.
Oğlum onları da kesemezsen yani. Çok oynama be.
Arkadaşlar videoya 7 like gelsin dediğimiz gibi.
Hayır 5 like demiştim. 5 like üzeri.
Ay pardon 5 like. Bu arada kim o ki?
Arkadaşlar gerçek yüzümü görebilir.
Aynen İkra da doğru söylüyor.
50 abone istiyorum ya da vlogda gösterebilirim.
Yani olabilir.
50 abi.
Gençler bu arada biz Mert'in evi, ben Mert'in evine gidersem yani bir gün arabamız olursa ben gidersem kesinlikle vlog çekeriz.
Aynen arkadaşlar.
Değil mi?
İnşallah Buğra gelebilir arkadaşlar.
Sonra
Her like Buğra'nın gelmesi için bir dua. Çabuk Allah kahretsin roket atıyor koşun. Oğlum ben sen demiştim brokoliyim diye. Ben de buna roket atardım.
Oğlum Brock roket atıyor diye güçlü değil ki.
Yok kanka rokete roket olurdu. Nasıl bir konuşma yaptıysam.
Ya saçmalık ya. Kanka baksana kontrol ultisi çok fazla hasar veriyor.
Bam. Oo son.
Bitti. Robotu öldürdük. Şimdi geldik daha zoruna.
Tamam siz halledin, siz halledin.
Yaşasın. Berk zorlamayı sever değil mi? Zorla zorla. Hadi başarabilirsin.
Aha ikiniz de öldünüz.
Oha altın geldi lan.
Lan o ya bu ne ya?
Altın geldi.
Kanka özür dilerim kaybettiğim için ama.
Oğlum kazanmamız imkansız ki. Karakterlerin seviyesine bak. Mert, video kaç dakika?
14 dakika.
Tamam mı? Gençler bugün de bu kadar o zaman.
Yok kanka bir maç daha oynayalım ne olur ya hadi.
Maalesef. O zaman iki kere elmas kapmaca oynayalım mı? Bir tanesini göstermeyelim. Ama kazanmamız lazım.
Tamam.
Benim görev var da. Olur mu?
Tamam videoyu dondurayım mı?
Dondur kanka, bir tanesini sonra yayınlarız.
Arkadaşlar bir tanesi şimdi video dışı oynayacağız.
Yani sonra...
Kusura bakmayın, sonra diğerinde videoda oynayacağız. Hadi bakalım. Evet değerli kardeşlerim.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni...
Evet kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ya daha demin var ya, daha demin Mert yanlışlıkla şey yapmış. Videoyu başlatmış.
Aynen arkadaşlar, kusura bakmayın. Buğra
Kusura bakın. Kanka sen tekrar kusura bakmayın desene.
da kanal açabilirmiş kendisi. Kusura bakmayın. Bu arada Buğra da kanal açabilirmiş.
Kusura bak. Ya oğlum bir sus. Tekrar de kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Kusura bakın.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bunun altına efekt ekle.
Arkadaşlar bir saniye Buğra. Buğra kanal açabilirmiş.
Hayır. Benim çok fazla ödevim var.
<laughs>
Ama yani açabilirim belki ya.
Yani işte o Buğra'ya kalmış bir şey.
1000 abone oluruz. <laughs> Tamam tamam.
Yuh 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 yuh.
Şaka ama bir açabilirim yani. Boş zamanım olduğunda.
Yuh sen de Buğra. 1000 abone, <laughs> 50 abone.
Belki
Yüksel daha.
boş aksesuar kullandı. Fark edenler artı bir like.
Aynen öyle. Lan ayıcık geldi.
Kanka.
Ha.
Birisine özür dilemek lazım. <laughs> Neyse.
Niye kanka, ne oldu yine? Kanka büyücü balyeyi nasıl? Ha, büyücü balye sen değil misin lan?
Lan!
Lan nasıl öldürüyor bu herif ya? Ya uf. Başlayacağım senin gibi ayıya ya. Nita'nın ayısı var ya. Hayır hayır hayır, kazanıyorlar. Çabuk öldür. Karlı öldür.
Ortada mı adamlar?
Kanka ortada değiller. Kanka kaybettik, kanka kaybettik. <laughs> Kanka kaybettik.
Hay anasını.
Lanet olsun. Hıh. Kanka. Evet kaybettik arkadaşlar. Buğra.
Kanka mal kardeşim geldi de 2 dakika. Geri zekalının teki. Kendisini de buradan söyleyeyim.
Neyse evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bitirelim mi?
Hayır hayır, kazanalım kazanalım kazanalım. Görev bitsin.
Tamam arkadaşlar, evet. Şimdi
Büyük kutu açacağım. Büyük kutu açacağım.
aç bakalım.
Hayır hayır. Görev bitince.
Ha, tamam. Kanka ben eksik kupa yediğim için büyük kutuyu bir açamadım. Dynamike'ı da bir çıkaramadım ya.
Vallahi bir videoda kupa kasma videosu yaparsak çok iyi olur.
Hadi hazırım ben.
Değil mi?
Arkadaşlar şimdi bir tane daha çekeceğiz. Bundan sonra bitireceğiz.
Tamam.
Hadi hadi Buğra çabuk.
Ya iki haberi oyalıyor. Bu ne?
Evet Buğra'nın kardeşinin adı bu arada İkra, onu da öğrenmiş oldunuz.
Benim Hayır ben böyle kardeşim olmaz olsun. Lan o kadar bomba attım hiç kimse mi denk gelmez be. Böyle hayattaki şans. Kanka şimdi
Kanka
size hayattaki şansımı anlatmamı ister misiniz? Bu videoyu 5... Tamam. Bak 5-6 mega kutu açtım.
Kanka çok like istiyorum.
Bir tanesinden bile 6 yazmadı. Gitti bana büyük kutudan 3 yazdı. Gitti bana Piper verdi.
<laughs> Kanka.
Annen çağırıyor kızım.
Neden?
O hikayeleri istiyor, yürü. Tam orada okuyor.
Baskın. Maalesef Mert. Video olmadı. Baba gelin be.
Baba gitsene.
Evet devam edelim. Yalan bu ya.
Kesin var ya sesleri geldi. Oh.
Evet neyse bir şey olmaz.
Ah benim mal ailem be. Mal benim ailem be. Canım onları çok seviyorum.
Öyle deme.
Ya son 2 tane daha game lazım ya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunu sadece size söyleyeceğim. Buraya da söyleyeceğim. Söylüyorum, hazır mısınız? 5 Nisan annemin doğum günü. Evet bunu söyledim.
Vay Rukiye teyze. Ay teyzem. Harbiden 3 Nisan mıydı? Bari 1 Nisan olsaymış. Neden 3 Nisan?
5 Nisan'dan ne 3'ü?
Ha, o zaman çok yakın.
Ama pazar günü kutlayacağız kanka. Çünkü pazartesi işlerimiz var.
Haydi haydi kaç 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 kaç. Kaç.
Evet arkadaşlar annem.
Kanka dikkat et, çok dikkat et. Var ya keşke biz de doğum gününe gelebilseydik. Ama maalesef yemem çok uzak.
Ya işte arkadaşlar. Herkes bir yorumlara
Ya aga bu ne ya? Edeyim ben işin içine.
herkes yorumlara ne yazsın?
Edeyim ben böyle oyunu.
Yok oha o kadar da değil. Lan gel lan buraya. Şey Piper Pam'i öldürün, Pam'i öldürün. Heh tamam Pam öldü. Hayır ya ne öldü ne oldu? Oha 11-11. Bam geber. Tamam kanka kazanıyoruz. Ya elmasları kapın. Murat mikrofonu kapattı, kusura bakmayın. İşte Allah kahretmesin senin gibi şey ya. Git geber lan. Öl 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 öl, öl, öl. Tamam. Ne? Burak mikrofonu kapatmış. Gel lan şuraya. Gel git ya.
Ay pardon ya unutmuşum. Abi ya.
<laughs> Burak geri gel.
Neyse zaten küfür etmiştim Pem'e.
Hadi bakalım. Ve işte bu. Tamam güzel. Kazandık maçı.
Özgür emoji at. <laughs> Özgür emoji yani ağlayın demek.
Tam atacak. Oha Brock'un kostümü çok güzelmiş.
Açıyorum beyler.
Aç arkadaşlar, Buğra'nın bir şey yazsın da görelim. Sonra bitirelim.
Ve nah çıktı. Yes, en sevdiğim.
Ne çıktı?
Nah çıktı.
<laughs> Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanka çünkü video 21 dakika oldu. <laughs>
Ne?
Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.